Habeşistan'da Hazreti Ümmü Seleme üç tane çocuk doğurdu. Birisi Seleme, birisi Dürre, birisi Amr. Üç çocuğu gurbette dünyaya geldi Hazreti Ümmü Seleme'nin. Ümmü Seleme anamız Mekke'nin kızıdır. Şu anda bizi Mekke'den izleyen kardeşlerimize de buradan selam gönderelim. Halit kardeşime, Ramazan kardeşime ve bütün Mekke-i Mükerreme'deki, Medine-i Münevvere'deki dostlara selam olsun. Allah, Rabbim o şehirlerin bereketini, nurunu alem-i İslam'a ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, Ümmü Seleme anamız yıllar sonra geri döndüler Mekke'ye. Mekke-i Mükerreme'deyken tabi Müslümanların hicreti geldi. Hicret, Medine'ye hicret, asıl hicret yurdu. İslam'ın vatanı olacak, İslam'ın yurdu olacak Medine. Müslümanlar bir bir gidiyordu. Ümmü Seleme de kocası Ebu Seleme ile anlaştı ve o anda değerli kardeşlerim bir Seleme oğulları yetişkindi. Onu da yanlarına almışlar, gidecekler. Hazreti Ümmü Seleme validemiz tabi kocasıyla Medine'ye hicret edecekken sülaleleri geldiler. Bunları haber almışlar, takip etmişler. Medine'ye gitmelerine izin vermiyorlar. Ebu Seleme, bana karışamazsınız dedi. Ben hür bir insanım. Sizin köleniz değilim. Akrabamsınız. Ama benim nereye gideceğimi, nerede yaşayacağımı siz ne karışıyorsunuz? Hem burada baskı yapıyorsunuz. Hakaret, küfür, dayak. Her gün, her gün çile, çile, çile. Şimdi gidiyoruz, bir de önümüzü kesiyorsunuz. Bu sefer Ebu Seleme'nin sülalesi Abdülesed oğulları ona bıraktılar. Ama bu sefer Ümmü Seleme'nin babası ve kardeşleri kızımızı göndermiyoruz dediler. Ümmü Seleme anamız ben kocamdan ayrılmam dedi ama sülalesi destek olmadığı için ne Ebu Seleme'nin sülalesi ne de Ümmü Seleme'nin sülalesi Müslüman içlerinde olmadığı için Ümmü Seleme'yi alıkoydular. Ümmü Seleme'yi alıkoyunca çocukları Seleme'yi de Ebu Seleme'nin sülalesi, Ebu Cehil'in akrabaları alıkoydular.
Ebu Seleme annemi, babamız ve Ümmü Seleme annemiz, kardeşlerim, tabi Ebu Seleme gitti Mekke'ye. Ebu Seleme Mekke-i Mükerreme'ye gitti ama Ümmü Seleme Mekke'de Medine'ye gitti, Mekke'de kaldı. Mekke-i Mükerreme'de kalan Ümmü Seleme yavrusunu da aldılar, kocasının sülalesi götürdüler. Oğlan çocuğu kıymetli ya, bunu biz yetiştireceğiz dediler. Babası gittiyse gitti dediler. Medine'ye ilk hicret eden Müslüman Ümmü Seleme'nin kocası Ebu Seleme'dir. Tabi aile parçalandı. Bir kadın düşünün, kocası Medine'ye gitmiş. Kendisi Müslüman olmayan anasının babasının evine götürülmüş zorla. Çocuğu kucağından alınmış, kocasının sülalesi götürmüş. Onu Müslüman olarak yetiştirmeyecekler. Bir yıl ağladı Ümmü Seleme. Her gün gözyaşı döktü, ağıtlar okudu. Nihayetinde Mekke halkı Ümmü Seleme'nin o feryatlarına dayanamadılar. Ve Ümmü Seleme'ye dediler ki, ya bu kadın bizi mahvetti. Hem böyle propaganda yapıyor. Çocuğundan ayrıldı, kocasından ayrıldı. Her gün ağıt yakıyor, yüksek sesle bağırarak evin tamına çıkıyor. İnsanlar duyacak şekilde ağıtlar yakıyor. Muhammed'e taraftar topluyor. İşkence ettiklerini, aileyi parçaladıklarını, çocuğunu zorla elinden aldıklarını, bunların zalim olduğunu. Öyle ya, şu anda Filistin'de Müslüman çocuklar, bine yakın çocuk hapishanede Filistin'de, İsrail tarafından. Hani nerede çocuk haklarını savunanlar? Hani nerede Müslümanın çocuğu hapiste diye ses çıkarmayanlar? Samimi değilsiniz. Ey Avrupa'nın insan hakları savunucusu dernekler, çok alçaksınız, çok pissiniz ve kirlisiniz. İsrail'de son bir yıl içerisinde yüzün üzerinde kız çocuğu öldürüldü. Sırf çocuk doğurmasın diye. Kız çocuklarını bilerek öldürüyor. Çocuk doğurmasınlar diye. Büyüyecekler, evlenecekler diye. Evet, başka hiçbir sebebi yok. Pazarda alışveriş yapan on beş yaşındaki kızı niye kurşuna diziyorsun?
yirmi yaşındaki hemşire kızı hemşire önlüğüyle hastaya yardım ederken, ambulansa yaralı taşırken niye vuruyorsun? Yeryüzünün en alçak teröristi İsrail'dir. Ve İsrail'i destekleyenler yeryüzünün en pis teröristleridir. Ve onlara ses çıkaranlar kirlisiniz, lekelisiniz. Allah'ın huzurunda hiçbir sesiniz ve sözünüz olmayacak. Bugünler geçer. Bizim vatanımız dünyada değil. Bizim yurdumuz dünyada değil. Burası geçici bir yurt. Burası bana seksen yıl, yüz yıl bir vatan. Asıl yurdumuz bizim cennettir. Müslümanın asil derdi davası cenneti kazanmaktır. Biz bu dünyada Müslümanların haklarını korumak, bu yurt bizimdir. Canımızı veririz, düşmana vermeyiz. Bu başka. Tabii ki vatanım. Ama kardeşlerim, bizim gözümüz asıl yurt cenneti aladır. Allah vatanı cennet olan Müslümanlardan eylesin. Güzel kardeşlerim, şimdi zenginlikleri, malları, mülkleri bizi şaşırıyor mu Avrupa'nın, Amerika'nın, güçlü devletlerin? beş yüz milyon Arap'ın ortasında İsrail'in Müslümanı kendi yurdunda evlerini dozerlerle yıkıyorlar. Böyle bir şey var mı dünyada? Var. Niye ses çıkarmıyorlar? Terörle mücadele ediyor diyor. Terörle mücadele ediyor diyor. Hangi terörle? Adamın ülkesini elinden alıyorsun. Birleşmiş Milletler kararıyla verilmiş Filistin topraklarının yüzde doksan beşini almış alçak, hırsız, katil, terörist, Siyonist İsrail terör örgütü. Bir de bakın şimdi şu Müslümanların haline. Bizden tabii bir şey olmaz. Biz birbirimizin masasındaki hala şununla bununla uğraşıyoruz. Müslüman hala bıt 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 dedikoduyla uğraşıyor. Değerli kardeşlerim, aziz dostlar, gıybetten korkmayan, iftira etmekten utanmayan, kafasında takke, camiye gidince kurtulacağını zanneden ama Müslümana iftira eden, yalan söyleyen insanlarla ancak bu iş bu kadar oluyor demek ki.
Allah'ım bizden daha hayırlı bir topluluk getir bizden sonra ya Rabbi. Müslümanların dertlerine sahiplenecek, sadece lafla değil, sadece bizim gibi sözle değil, Müslümanları her sahada ayağa kaldıracak güçlü, karakterli, ahlaklı, imanlı insanlar getir ya Rabbi. Ümmü Seleme anamız bir yıl gözyaşının ardından onlara boyun eğmedi. Onların dinine dönmedi. Zerre kadar taviz vermedi davasından. Sonra Mekkeliler insafa geldiler. Biraz korktular. Dediler ki biz bunu bırakmazsak bu kadın burada helak olacak. Ölüp gidecek, sonra başımıza bela olacak. Çünkü onu görüp Müslüman olan kadınlar olacak. Onu görüp siz zulmettiniz deyip adaleti hala içinde saklayan insan her toplumda vardır. Yahudilerin içinde iyi insanlar yok mu? Çok. Ben bu Filistin olaylarında Filistin'e zulmediyorsunuz diyerek İsrail sokaklarında yürüyüş yapan binlerce Yahudi insan gördüm. Alınlarından öpüyorum, tebrik ediyorum onları. Vicdanı kirlenmemiş Yahudiler de var, Hristiyanlar da var. Bir insan Hristiyan diye kötü değildir. Bir insan Yahudi diye kötü değildir. Bir insan ateist diye kötü değildir. Bir insan zengin diye kötü değildir. Bir insan fakir diye kötü değildir. Onun davranışları, onun adalete bakışı, onun kul hakkına, helale harama bakışı onu iyi ya da kötü yapar. Müslümanlar bizim kardeşimizdir. Ama iyi insanlarla da el ele verip bir şeyler başarabiliriz. Yanlışta ısrar eden zalimlerin karşısına Ümmü Seleme hareketi başlatabiliriz. Bir kadın bir şehri yola getirdi. Bir kadın tek başına Ebu Cehilleri dize getirdi. Yuvasını kurtardı. Ve biliyor musunuz? Ümmü Seleme anamız bir yılın sonunda oğlan tarafı çocuğunu getirdi, Seleme'yi. Kız tarafı da bir deve ayarladı. Sonra hadi git dediler, yalnız başına. Çöle gider mi kadın ya? Yolunu şaşırırsa ölür. Biri namusuna zarar verebilir, canına zarar verebilir, çocuğu kaçırabilir. Yola düştü Ümmü Seleme. Mekke'den birkaç konak, yani on on beş kilometre dışarı çıktı ve yolda Osman bin Talha Şam'dan dönüyor. Bakın Medine dört yüz kilometre.
Ümmü Seleme'yi çocuğuyla yolda görünce o geliyor, bu gidiyor. Ey kadın, kimsin? Yüzü kapalı Ümmü Seleme anamızın. Şimdi millet İslam'da başörtüsü yok desin diye bir hoca hopur hopur hopluyorlar. Hayır, İslam'da Müslüman kadının başını örtmesi farzdır. Örtmeyen bir Müslüman kadın günah işler, haram işler. Bu Allah'ın emridir. Açık bir emridir. bin dört yüz yıl boyunca Müslümanlar Hazreti Muhammed yanılmış olamaz. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe yalan söyleyemez. Bunlar çölün ortasında başlarını açmadıysa kadınlar, Kur'an-ı Kerim'deki bu ayeti şu son elli altmış yıldır Batı üniversitelerinden ki besleme bazı akademisyenler başörtüsü İslam'da yok diyerek zırıl zırıl ötmeye başladılar. Biz onlara hadi oradan diyoruz. Müslüman kadın başını örtmesi farzdır. Örtmeyen, canım bacım, senin canın sağ olsun. Ahirette hesabını sen vereceksin. Ama bunun böyle olduğunu duy. Bunun böyle olduğunu bil. Ahirette deme bana söylemediler ya Rabbi. Sana İslam'ın doğrusunu ben söyleyeyim de, Nihat Hocam söylesin de, Mustafa Hocam söylesin de, Necmettin Hocam, Cevat Hocam söylesin de sen gene istediğin gibi yaşa. İster aç, ister kapa. O senin hayatın. Senin elini tutacak, sen şortlusun diye sokakta seni dövecek adam benim düşmanımdır. Biz ona karşı çıkarız. Ama bu haram deriz. Böyle gezmek günahtır bir Müslüman kadına deriz. O da benim din hürriyetim. Bunu sen duyarsın, istediğin gibi yaşarsın. Hatta böyle serbest olması bence daha da İslam'ın gerçekten kim Müslümanlığı yaşıyor, kim yaşamıyor, belki de bu ortam daha güzel. Zorla kapattığı zaman kimin gerçekten Allah'tan korktuğunu bilemeyiz ki. Ama şimdi her şey serbest. İster öyle yaşa, ister böyle yaşa. Biz birbirimizi severiz ama doğruyu da söylemeliyiz. Doktor sana acı bir şey söyleyince senin düşmanın değildir. O senin iyileşmeni istediği için sendeki hastalık tehlikeli der. Sen ölürsün şöyle tedavi olmazsan derse doktor, senin düşmanın değil, sana doğruyu söylüyor. Osman bin Talha yalnız gittiğini görünce kimsin? Ümmü Seleme. Sen niye böyle yalnız gidiyorsun? Ailem böyle gönderdi, çocuğumu verdi, git şuradan dedi, kocana mı gidiyorsun? Hazreti Muhammed'in yurduna mı gidiyorsun Medine'ye, git dediler.
Ümmü Seleme'yi Müslüman olmadığı halde Osman bin Talha Medine'ye kadar getirdi, biliyor musunuz? dört yüz kilometre, otobüsle değil, uçakla değil. Şimdi millet annesiyle gitmiyor ya yola. Annesi tarlaya gidecek, ben gelmiyorum diyor çocuk. Annesi bulaşıkları yıka kızım diyor, mutfağa gitmiyor çocuk. Bak kafirdi bu adam. Ta Mekke'nin fethine kadar on sene sonra Müslüman olacak. İslam'a da girmedi. Bu adam Ümmü Seleme'nin namusu kirlenmesin, canı tehlikeye düşmesin, çocuğu tehlikeye düşmesin diye puta tapan Osman bin Talha Hazreti Ümmü Seleme'yi Medine'ye kadar getirdi. Allah Ümmü Seleme anamızdan razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.